Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birinci video çekmiştim ama ikinci video çekeceğim. Lütfen kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir şey yaparsanız lütfen kanalımıza izleyin. Yeter ki izleyin. Ee, şarkı söylüyorum. Bana Ellerini Ver şarkısını adlı bir şarkı söylemek istiyorum sizler için. Size söyleyeceğim, lütfen kanalımıza yeter ki sonuna kadar yeter ki sonuna kadar izleyin. Başa sarmadan izleyin. Ayrıca lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen güzel güzel yorumlar bekliyorum. Like'lar falan bekliyorum hala. Lütfen yorum yazın bak. Bak yorum, yorumları okuyorum. Onun için de ne yazıyorsunuz? Güzel şeyler yazıyor musunuz? Önce bilelim. Ben de seve seve okuyorum. Okuyorum zaten. Lütfen yorum yazın. Bir de like'lar istiyorum. Lütfen bir yaparsanız çok da sevinirim. Başa sarmadan, başa sarmadan lütfen izleyin diyorum. O zaman uzatmadan Bana Ellerini Ver şarkısını söylüyoruz. İlk dakika bir kere lütfen. Geldim. O zaman başlıyoruz. Merhaba artık gibi sen de öyle pervane ederim seni görünce yalan kil olsa her an yine sen de aramam. Yolda aranır ömrünü ben sensiz alamam. Yalan kil olsa her an yine sen de arayamam. Bir yıl yaşasan yine sana dolamam. Sana gönlümü verdi ey nazlı güzel. Seni almasan gözüm açık gider. Bana elini hayat sensin çok güzel. Yolda olur ömrünü ben gel kaçırmak güzel. Bana elini ver hayat sensin çok güzel. Sana gönlümü ver nazlı güzel.
Sana gül ey nazlı gül, seni almasam gözüm açık gider. Bana elini ver, hayatı güzel, yolda alalım ömrü ben gel kaçırmak güzel. Bana elini ver, hayatı güzel, sana gönlümü ver ey nazlı güzel. Bana elini ver, hayatı güzel, yolda alalım ömrü ben gel kaçırmak güzel. Bana el ver, hayatı güzel, sana gönlümü en nazlı güzel. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer haberdar olmak istiyorsanız eğer lütfen bildirimi açmak ve kanalımıza butona basmayı unutmayın. Lütfen bakın buradan kısmından yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın diyorum. Lütfen abone olun ve destekleyin verin arkadaşlar. Lütfen benim yaparsanız çok da severim. Görüşürüz. Öpüyoruz.